Kanka ben 1.21.100'de oynuyorum. Evet, dayanmayacak gibi ama bakacağız. Kanka ben AFK değilim. Ben bildiğin parayla aldım. Son. Neyse buralarda full çöl herhalde. Çölleşmeye devam ediyor ilerisi de buralarda. Deniz uyusun. Vesaire. Şu siyahlar aslında çok işe yarar ama toplamaya aşırı üşeniyorum. Şuna verimlilik basalım ya. Oğlum hiç ende giden yok mu? Verimlilikli kazma lazım. Kanka güncellemenin gelmesini bekle ya. APK'ya düşer yarın ya da bu akşam. Çünkü geçen gün geldi güncelleme. Geçen akşam geldi. Düşer ama ne zaman düşer onu bilemiyorum. Kimse MCP sitesinden MC indirdiğinde acaba risk midir? Kanka ben Toprak Koç'tan indiriyordum APK iken hiç de bir şey olmamıştı. MCP'den hiç denemedim, bilmiyorum. Ama sanmıyorum bir şey olsun. Ben neredeyim oğlum? Bir anda suda var oldum. Şeker kamışlarını topluyorum ya. Ne oldu kanka, niye sinir krizi geçiriyorsun? Herkes dertlendi bir anda. Herkesin derdi başına çıktı. Ne oldu oğlum, siz niye sinir krizi geçiriyorsunuz? Ne yapıyorlar size? Bir şey mi oluyor? Yapamıyorum, yapamıyorum. Geliyorum bir dakika ya, ne yapamıyorsun? Hı. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Eyvah eyvah. Çiftleşiyor bu. Kediyi mi çiftleştirmeye çalışıyordunuz 2 saattir? Allah belanızı versin ya. Kediyi <laughs> evcilleştirmeye çalışırken verdiği şeye bakalım. Savaş veriyorlar. Bu köy güzelmiş lan. Ben buraya yerleşiyorum.
Lamanın tipe bak lan. Nasıl ama? Sürebiliyoruz mu? Kendim. Oğlum ilk defa bu kadar cafcaflı bir lama görüyorum. Pembeli lama. Şunlara bak. Pembe ağaçlar. Ben bunun üstüne gider evimi çakarım bu arada. Tam burası benim yerim. Burası bizim mahalle. Aa, burası. Evim dersi. Şu taraf manzaralı. Şu tarafa mı manzaralı olsun, bu tarafa mı? Köy görelim ya. Şu tarafa doğru manzaralı olsun. Burası bizim mahalle.